Türkiye'nin ekonomi televizyonu Ekotürk'ten herkese merhaba efendim. Ben Tuğba Aşıcı. Gündem Özel programıyla karşınızdayız. Bugün KDV'li, katma değerli ürünlerin yüksek olduğu, ihracattaki payının yüksek olduğu bir sektörü konuşacağız, ele alacağız. Metal sanayi sektörünü konuşacağız. Konuğumuz İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Çetin Tecdelioğlu bizimle. Efendim yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, çok teşekkür ederim.
Çetin Bey, sizin bir çalışmanız oldu TR Metal Endeks adında.
Evet, evet.
Bu çalışmayla ilgili hayata da geçirildi. Ne gibi çalışmalar yaptınız? Açıklanma zamanı nasıl? Endeks çalışmasının amacı ve hedefi nedir?
TR Metal Endeksi yaklaşık 10 aydan beri çalışmalarımızın bir eseri diyebilirim ve bundan sonra da her ay basınla ve üyelerimizle paylaşacağız. Biz biliyorsunuz İstanbul Demir Demir Dışı Metaller İhracatçılar Birliği olarak alüminyumu, bakırı, dökümü, paslanmaz mutfak eşyalarını, hırdavatı, yapı malzemeleri ve armatürü içeriyoruz. 8.000'den fazla üyesi olan, geçen yıl 14.4 milyar dolar ihracat yapan Türkiye'nin en büyük 6. sanayi kümelenmesi diyebiliriz. İhracatçılar Birliği'nde de böyleyiz. Şimdi bu böyle 14.4 milyar gibi ihracat ve dünyadan almış olduğumuz paylarda ve sektörlerde almış olduğumuz enlerle baktığımız zaman bu endeksin 2018'den bu yana 100 birim belirledik. 2018'den bu yana endeksin yukarı aşağı değişimi ve miktarda, değerde, stokta, aramalda, tahsilat kabiliyetinde birçok noktada değişimlerini konjonktür olarak bakıyoruz. Bu 5 yıllık süreçte savaşların etkilerini, pandeminin etkisini, son dönemdeki işte deprem ve depremin etkileriyle eşleştirdiğimiz zaman beklenti endeksimizle beraber yorumlar yaparak ihracatçımızın daha doğru bir geleceğe bakması, beklentiyle ilgili olan stoğunun, üretiminin, kapasitesinin, karlılığıyla ilgili yorumlarla ekleyerek hem ihracatçımıza hem de sektörümüze bilgilendirmeler yapıyoruz. Biz değerli metalleriz. Bu değerli metallere baktığımız zaman 4 doların üzerinde bir ihracat rakamı, yani Türkiye ihracatının 2,5 katı gibi 3 katına yakın bir rakamla biz ihracat yapıyoruz. Bu sektör daha Teşvik ve destek verilmeli. Desteklerden ve teşviklerden daha fazla faydalanılmalı ve katma değerli sektör deyip bu sektör daha yukarılara çekilmeli yönünde de her ay verileri ve bilgileri her ay açıklamamızdan dolayı bakanlıklarımıza da taze bilgiler ve taze veriler sunuyor halde olacağız. Hem bakanlık tarafı hem sanayici ve ihracatçı ve tarafı, iki tarafta çok önemli. Biz bu rakamlarla, yorumlarla, akademisyen hocalarımızla beraber çalışmalarımızda sektörümüzü daha canlı, daha doğru bir şekilde, daha doğru bir ülkeye, daha fazla dünyadan pazar payı almayla ilgili hedeflerimiz var. Evet, bugün ilk heyecanla rakamlarımızı açıkladık, yorumlarımızı yaptık. Onun basınla da buluşmasını bugün sizlerle beraber gerçekleştirdik. Bundan sonraki süreçte bunu her ayın 8'inde saat 10.30 gibi cumartesi pazara eğer gelirse cumaya ya da pazartesiye çekeceğiz. Basınla paylaşıyor olacağız, üyelerimizle paylaşıyor olacağız. Orada yorumlar çok önemli. Üyelerimizin, ihracatçılarımızın yorumlara dikkat etmesi gerekiyor. Endekse, ankete katılım çok önemli. 8.000'den fazla üyemize sürekli call center'lar ve maillerle ulaşıyoruz. Onların bu endekse katkıda bulunmaları, endekse 10 soruluk endekse hızlıca cevap vermeleri, bir dakikayı almayacak şekilde hızlıca cevap verip bize atmaları bu endeksin doğruluğunu, bu da endeksin ülkemize olan faydasını daha da çok etkileyecektir. Bu konuda da üyelerimizden destek istiyoruz. Evet, teşekkür ederim. Bizlere de bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz Çetin Bey. Şimdi isterseniz sektöre biraz dalalım ve dolar TL kurunu da konuşalım istiyorum. Ya bir taraftan ihracatı dolar TL kurundaki artış, Euro'daki artış, Euro TL'deki artış ihracatı destekliyor ama ithalatı baskılıyor diyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şöyle aslında resme böyle bir yıllık konjonktürde bakarsak ülke bu yıl biliyorsunuz bir seçim atlattı. Seçim sonrasında kurulmuş 5 yıllık bir hükümetimiz var ve bundan sonra istikrarlı gidebilecek bir hükümet ve bakanlarımız atandı. Bu konudan dolayı hep beraber bundan sonraki süreci takip ediyor olacağız. Şimdi bu çerçevede seçim sürecinde ister istemez kur belli bir oranda sabit tutulması ve enflasyona ve faizlerle ve etkilerden dolayı ister istemez bir uzun bir dönem değişmedi. Yani biz hep kurun enflasyonla aynı paralellikte devam eden, artışının enflasyonla aynı paralellikte giden bir kur istiyoruz. Ama geçen sene Ağustos'tan işte seçime kadar olan süreçteki kurun artışı maalesef enflasyona paralel gitmedi. Bundan dolayı da ihracatımız ciddi anlamda fiyat tutturamaz hale geldik. Kurun baskılanmış olması ihracatımızda ciddi anlamda geri bizi bıraktı. Evet, şu an kurun normal seviyelerine gelmiş olması ihracatımızdaki fiyat verme ve ileriye doğru planlamamızı Aslında daha rahat, daha serbest bıraktı diyebiliriz. Ama bundan sonraki süreçte de kurun enflasyonla paralel olarak gitmesi, çünkü ileriki fiyatlandırmalarımızda ve şeyde bunu bekliyor olacağız. İthalat konusuyla ilgili evet, yani kur baskında ucuz döviz olduğu sürece ithalat ister istemez gelir. Buna da engel olamayız.
Hı hı.
Bu kurun yükselmesi evet şimdi ithalatı ciddi anlamda geriye doğru çekmeye başladı. Biz gereksiz ithalatı yapmamamız gerekiyor. Biz bu konuyla ilgili İhracatçılar Birliği'nde ithalat ihracat makasına bakıp hangi ürünleri niye ithal ediyoruz? İthal etme mecburiyetimiz var mı? Biz bunları Türkiye'de üretemez miyiz?
Hı hı.
Sektörler bunun farkında mı? Bu miktarda, bu volümdeki ithalatın olduğuyla ilgili sivil toplum örgütleri, dernekler bazında çalışmalar yapıyoruz. Ve her ayda o sektör kurulu toplantılarında şu sektörde bu kadar ve bu ithalat var. Acaba biz bunu ülkemizde üretebilir miyiz? Daha milli hale getirebilir miyiz diye çalışmalarımız devam ediyor. Bu çerçevede
Hı hı. İnsanlar zorluklar yaşadıkları zaman zaten böyle o cevher çıkar derler ya. Belki de bu ithalat baskılandıkça Türkiye'nin bir yerlileşme ve millileşme hamlesi çalışmaları var ya. Evet. Belki diyorum o ithalat baskılandıkça dediğiniz gibi kendi ülkemizde bazı şeyleri üreterek belki de yani bir yerlere daha da iyi geleceğiz.
daha kolay gelebiliriz. Aslında bu pandemi sürecini hep beraber yaşadık.
Aynen öyle.
Yani kendi kendimize yeteriz politikasında ülkemizin yapmış olduğu ataklar, işte vantilatörle başlayan sağlık sektörünün ihtiyacı olan tesisatı yapmamız, çok hızlı bir vaziyette hayata geçirmemiz, bir anda kendi kümelenip tek bir fabrika gibi ülkemizin çalışabiliyor olması, bütün sektörlerin birbirine destek olduğu bir süreci aslında biz dünyada gerçekten bir başarı hikayesi olarak dünyaya gösterdik ve hiçbir fabrikamız kapanmadı.
Evet. Kesinlikle. Hı hı.
Ve hep üretime devam ettik. Dünyadan yakalamış olduğumuz bu fırsattan dolayı da ciddi fırsatları ve ciddi büyümeyi de hem ihracatımızda hem de üretimde gördük. Aslında bu çok güzel bir hikaye.
Evet.
Bunu sürdürülebilir vaziyette yerli ve milli mallarımız ve Türkiye'de üretilir ve kendi kendine yeteriz politikasının sürekli devam etmesi gerekiyor.
Kesin.
Bunun için de biz metalciler olarak da işte bu almış olduğumuz görevden dolayı da niye ithal ediyoruz, acaba Türkiye'de üretebilir miyiz çalışmasını da hep yapmaktayız.
Hı hı. Şimdi dolar TL'den sonra asgari ücrete de geçelim istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz orta vadeli program çerçevesinde bütün STK iş dünyası temsilcileriyle bir araya geldi. Asgari ücret, vergi, her şeye dair konuştular.
Evet.
Sizin asgari ücretle alakalı yorumunuzu merak ediyorum ben. Yani 6 ayda bir artan asgari ücret var ama iş dünyası da bunu karşılamakta zorlanıyor.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi asgari ücret çalışan tarafından aslında memnuniyetle karşılandı. Tabii işveren tarafında da iş barışı ve çalışma barışı açısından çalışanlarımızın mutluluğu bizim için çok önemli.
Hı hı.
Bu açıdan da baktığımız zaman gerçekten uyum içinde çalışabileceğimiz, işçilerimize görev ve sorumlulukları ve onların karşılığını verebilmek bir patronun, bir işverenin asıl en büyük mutluluğu budur.
Evet.
Tabii bunun iş gücü ve yarattığımız değer ve bu paraları kazanmayla ilgili ayrı bir hesap, ayrı bir bilanço yapmak zorunda kalıyoruz. Bu tabii fırsatları yakalayabilmek, dünyadaki pazardaki payımızı arttırıp ihracatımı arttırmayla doğru orantıda.
Hı hı.
Yani dünyada eğer biz ihracatımızı arttırabiliyor, dünyamıza malımızı satabiliyor, katma değerli ihracatımızdaki artışı sağlayabiliyorsanız asgari ücretle verdiğimiz farkın karşılığını alıyoruz demektir.
Değil mi?
Biz onun için bence işçilerimize verdiğimiz paradan çok ihracatımızı nasıl arttırabiliriz? Finansal olarak rahatlamayı nasıl sağlayabiliriz? Kredi musluklarındaki açılmadan ve öz kaynak yetersizliğimizi kendi bankalarımızdan almış olduğumuz kredilerimizle sağlayıp ihracatımızı nasıl arttırabilirimizin derdine düşmemiz lazım.
Hı hı.
Yoksa evet dar gelirli çalışanlarımızın asgari ücrete verdiğimiz rakam, rakamlara baktığımız zaman evet nasıl bunu karşılayacağız diye düşünüyoruz. Ama asıl bu katma değerli ihracat yapıp da biz nasıl bunların karşılığında işletmelerimize kar getirebilirimizin konuşmamız çok daha önemli olacak.
Hı. Evet. Şimdi kredi erişimden bahsettiniz. Oraya da değinelim isterseniz.
Evet.
En büyük sıkıntı zaten kredi erişim. Kredi erişim sorununu belki bir nebze azaltmak için reeskont kredilerinde günlük limit 300 milyon liradan 1,5 milyar TL'ye çıkarıldı. Kredilerde %30 ilave ihracat bedeli satış koşulu kaldırıldı ve aynı zamanda kredi vadesi boyunca da döviz almama taahhüdünden istisna tutuldular.
Evet.
Ne kadarlık bir destek sağlayacak sizce bu ihracata? Yeterli olur mu?
Bunları takdirle ve teşekkürle karşılıyoruz. Gerçekten beklediğimiz şeylerdi bunlar. Ama bunlara ilave olarak da bir kere bankaların çok acil bir şekilde şirket limitlerini, TL bazdaki limitlerini renove etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü gerçekten limitler çok düşük kaldı. Geçen yıl 100 lira olan rakam bugün 200 liraya çıktı.
Evet.
Yani %100'ün üzerinde bir artış, bir artı büyümeden dolayı da 300 olması gerekiyor. Çünkü biz biraz önce söylediğim gibi 2019, 20, 21'de pandeminin yaratmış olduğu fırsattan dolayı çok ciddi yatırım yaptık.
Hı hı.
Çok ciddi yatırımdan dolayı kapasitelerimiz arttı. Bu sefer öz kaynak yetersizliğine düştük. Şu an şirketlerimiz ham madde alamamaz, ham maddeyi istediği tonajda ve miktarda işletmesine sokamaz haldeler. Bundan dolayı da ihracatımız olumsuz etkileniyor. Diğer bir konumuz net ihracatçı.
Evet.
Net ihracatçı, alüminyum ve bakır sektörü hiçbir zaman net ihracatçı olamıyor. Olma şansı yok çünkü iç piyasaya da mal satıyor. Ham maddesinin %90'ından fazlası ülkemize ithal geliyor. 2,5 milyon tonluk bir alüminyum sektörü var. Bunun 2 milyon 400 bin tonu ithal ülkemize geliyor. İç piyasamızda var. Yani iç piyasayla baktığın zaman alüminyum sektörünün hiçbir zaman net ihracatçı olma şansı yok. Bakır sektörü keza böyle. 500 bin tonluk bir işlem hacmi var. Bunun yaklaşık 100 bin tonluk kısmı ithal geliyor. 400 bin tonluk, pardon 100 bin tonluk iç piyasada, 400 bin tonluk kısmı da ithal geliyor. Bakır sektörü de hiçbir zaman bir net ihracatçı olamaz. Böyle olduğu zaman krediye erişimlerinde bakır ve alüminyum sektörünün çok ciddi sıkıntılar yaşamaktadır. TL kredi kullanamamaktalar.
Evet.
Ama reskont kredilerindeki o %30'luk TL'ye bozdurumun kalkması, ihracatçının bu konularda daha fazla desteklenmesi, bunlar bizi çok heyecanlandırdı. Bunların arkalarından da işte daha kolay krediye ulaşabildiğimiz, faizlerin biraz daha gerilediği, bize destek olunduğu, işletme sermayelerimizin desteklendiği, ihracatın desteklendiği kredilerle devlet bankaları, Exim Bank ve diğer bankalardan sürdürülebilir vaziyette arkası gelirse ihracatımızdaki büyümeyi ister istemez görürüz yani.
Hı hı. Peki Çetin Bey, geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Körfez ziyaretinde bulundu ve burada birçok anlaşmalar imzalandı, birçok sektörle alakalı. Sizin Birleşik Arap Emirlikleri ile alakalı bu ticarette, ihracatta nasıl bir geri dönüş olacak size?
Şimdi dünya coğrafyasına baktığımız zaman Arap coğrafyası, yani o İslami coğrafya dediğimiz Körfez ülkeleri gerçekten şu an en büyük yatırımı yapan, en büyük inşaatın ve dönüşümün içinde olan coğrafya. Yani orada 1.7 trilyon dolar bir yatırım var.
Evet.
Trilyon dolar bir yatırım var. Yani şimdi bundan pazardan pay almamız lazım.
Kesinlikle.
Biz ülke olarak bir ister istemez yakınlığımız ve kültürel yakınlığımız var. Cumhurbaşkanımız oradaki ziyareti gerçekten çok yerinde, bakanlarımızla ve iş insanlarıyla beraber gitmiş olduğu ziyarette gerçekten karşılıklı çok güzel işbirlikleri ve karşılıklı protokoller imzalandı. Bunun arkasından şimdi bizlere bakanlıklar oradan da görevlendirildi. Sektörleri şimdi oraya götüreceğiz. Yani biz alüminyumcuları oraya götürüp alüminyum pazarında, bakırda, paslanmazda, hırdavatta, armatürde, inşaat malzemesinde gidip o pazardan nasıl daha fazla pay alabiliriz? Bu ilişkimizin, bu protokollerin arkasında nasıl işbirliklerimizi arttırabiliriz ile ilgili görevler verildi. Şimdi önümüzdeki süreçte çok fazla oraya fuar, B2B, ticaret heyetler, alım heyetleri, onları Türkiye'ye getirerek, fabrikalarımızı, fuarlarımızı gezdirerek işbirliklerimizi arttırdığımız bir sürece girdik.
Ben eminim o coğrafyadaki ihracatımız çok hızlı bundan sonraki süreçte artacaktır. Katma değerli işler bizi orada yakalayacağımıza eminim. Bizlerle iş yapmanın da mutluluğu içindeler. Çünkü Türkiye ile iş yapmak gerçekten kolay. Türkiye Dünya Bankası'nın açıklamış olduğu iş yapılabilir ülkeler sıralamasında ilk 30'un içinde. Türkiye'de güçlü bir bankacılık var. Türkiye bir lojistik zenginliği. Türkiye'de Türk Hava Yolları var. Çok hızlı ulaşılabiliyor.
Aynen.
4 saat uçuş mesafesinde 50'den fazla ülke uçulabiliyor. Bunların hepsi Türkiye'nin olmazsa olmazı. Biz dünyanın B planında hep varız.
Hı hı.
O pazardan almış olduğumuz payı acilen çok çalışarak, çok daha fazla ziyaret ederek, ihracatımızı arttırmak için çaba sarf ederek yapacağımıza ben inanıyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki Mısır'ı da öğrenelim istiyorum.
Evet.
Afrika kapısı açısından önemli bir pazar. Mısır özelinde aynı zamanda uzak ülkeler strateji planı da siz yaptınız.
Tabii ki ondan da bahsedeyim.
Ondan da bahsederseniz.
Tabii. Şimdi Mısır aslında Afrika coğrafyasının ve etrafında coğrafyanın bir köprüsü. Yani Mısır'ı biz geçmiş dönemdeki siyasi gerginliklerimizden dolayı maalesef mevcut ihracatımızda ciddi bir hızlı bir düşüş oldu. Ama şu anki ziyaretlerimiz, şu anki ilişkilerimizin tekrardan yeni bir sayfa açılması ve bu ilişkilerimizin hızlı bir şekilde iyileşmesinden dolayı Mısır'a olan heyetlerimiz başladı. Ama Mısır'da şu anda hala dövizle ilgili, akreditifle ilgili sıkıntılarımız devam ediyor.
Hı hı.
Ama bu sıkıntıları çözme yönünde üst düzeyde çok ciddi bakanlıklarımızın çalışmaları olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Önümüzdeki günlerde bunlarla ilgili güzel haberler geldikten sonra Mısır'da çok hızlı bir şekilde eski ihracat rakamlarımıza ulaşacağımızı, hatta daha üstüne çıkacağımızı görüyoruz. Mısır'la da kültürel bir yakınlığımız var. Bu kültürel yakınlığımızdan dolayı Mısır da bizim için çok önemli bir köprü, çok önemli bir ülke.
Evet.
Bu kardeşliğimiz ve birlikteliğimizde arkasında Mısır'da biz ihracat rakamlarımızı kat be kat artıracağımızı ki Afrika ve o coğrafyaya bizim Mısır üzerinden mallarımızın gideceğini eminiz. Biz bu şekilde de yine armatür sektörüyle ilgili geçtiğimiz 2 hafta önce Mısır'a bir heyet düzenledik.
Hı hı.
Çok verimli geçti. Çok güzel siparişlerle geldiler. Çok güzel bağlantılar oldu. Yani biraz önce söylediğim gibi Türkiye ile iş yapmak kolay.
Evet.
Türk sanayicisiyle, Türk iş adamıyla, fleksibilitesiyle, hızlılığıyla, ilişkisiyle iş yapmak kolay. Bunu biliyor herkes dünyada Türkiye gerçekten önemli bir konumda. Bunu iyi bir şekilde anlatıp bu fırsatı Türkiye'ye çevirip sanayicimize kapasite olarak ve üretim olarak, istihdam olarak destek olabilirsek hedeflediğimiz rakamlara doğru inşallah hep birlikte ulaşacağız.
Hı hı. Peki uzak evet planın nereler var?
Uzak ülkeler demiştiniz. Evet, şimdi uzak ülkeler stratejisinde 22 tane ülke biliyorsunuz uzak ülkeler stratejisinde bize verildi. Şimdi bu coğrafyalarla ilgili biz hep ziyaretlerimizi ve fuarlarımızı, B2B'lerimizi yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani bizim tabii Amerika pazarı ve Latin Amerika pazarına baktığımız zaman çok ciddi vergilerle karşı karşıya geliyoruz.
Hmm.
Yani ben Meksika'ya atıyorum işte hırdavat'ta, el aletlerinde işte veya diğer sektörlerde gittiğim zaman %35, %40 vergilerle karşı karşıya geliyorum. Bu vergiyi maalesef böyle bir karlılığım yok, böyle bir fleksibilitem yok.
Hı hı.
Olmadığı için de geçemiyorum. Brezilya'da keza aynı şekilde. Yani otomotiv ve otomotiv yan sanayi sektörlerde biraz daha fiyat yakalanabiliyor, o pazarlardan pay kapabiliyor. Ama bizim sektörlerle ilgili acilen serbest ticaret anlaşmaları benzeri çalışmalar yapılması lazım. STA'larla bu bölgeler güçlendirilirse bu pazarlarda bizim pay kapmamız çok kolay.
Hı hı.
Bugün bir Brezilya, Meksika, Paraguay, Uruguay, Şili, Mercosur dediğimiz o coğrafyaya baktığımız zaman bir Avrupa Birliği yaşıyor.
Hı hı.
Yani 300-350 milyona yakın insan var.
Evet.
Büyük bir tüketim var, büyük bir pazar. Bu pazardan pay almamız, o pazara girmemiz hükümetimizin, bakanlıklarımızın o coğrafyada yapacakları ikili ilişkiler ve serbest ticaret anlaşmalarıyla bizim önümüzü daha kolay açarlar. Biz gidiyoruz, koşuyoruz, orada fırsatlar yakaladığımızda o malları satmak için çaba sarf ediyoruz. Ama daha majör, daha hızlı büyümeyi ancak serbest ticaret anlaşmalarıyla sağlayabileceğimize inanıyorum.
Hı hı.
Biliyorsunuz uzak ülkeler stratejisiyle ilgili koyulmuş olan planda arkasından da İslam ülkeleri coğrafyası ile ilgili bir tekrardan bize bir görev verildi. Bu coğrafyayla ilgili işte Körfez ülkeleri ziyaretlerimiz oldu.
Evet.
Şimdi diğer İslam ülkelerine doğru çalışmalarımız ve heyetlerimiz olacak. Yani biz İhracatçılar Birliği olarak, sadece demir dışı İhracatçılar Birliği olarak 102 tane eylem koymuşuz. 102 tane faaliyet var. Bu 102 faaliyet neredeyse her gün bir faaliyetimiz, bir ülke, bir B2B, bir alım heyeti, bir sektörel toplantı, bir çalışma içindeyiz. Çok yoğun vaziyette çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hı hı. Çetin Bey, son 1-2 dakikamız kaldı. Şimdi ikinci çeyreği tamamladık. İlk 6 aylık dönem bitti. İlk 6 aylık dönemi nasıl geçirdiniz? Bir sonraki 6 aylık dönemden hedefleriniz ve beklentileriniz neler?
Şimdi biz ilk 6 aylık dönemde miktarda ve değerde %11 miktarda, değerde de %13 gibi bir küçülme maalesef gerçekleştirdik. Çünkü kur ve fiyat tutturma artı deprem çok önemli bir afeti yaşadık ülke biliyorsunuz. 11 tane vilayetimizde. Bizim ihracatımızın %15'lik kısmı da o Vilayetlerdeki yaptığımız olan ihracatlardı. Evet, sanayi kuruluşlarında çok ciddi bir şey olmadı ama nüfus ve çalışan olarak çok ciddi etkiler oldu. Yani depremin etkisinden dolayı o coğrafyadan maalesef şu anda hala %50'ye kapasitelere daha yeni ulaşmış durumdayız. Yani %50'ler kapasitesinde gittiği için ihracatımızdaki ilk 6 aydaki düşüş ciddi anlamda bunlardan kaynaklanıyor. İkinci 6 ay, 3. çeyrek ve 4. çeyrekte ihracat yönünde çok ciddi taleplerin geldiğini, ciddi fırsatların doğduğunu, Körfez coğrafyası olsun, Mısır olsun, Amerika pazarı olsun, Rusya olsun bu coğrafyalardan taleplerin geldiğini görüyoruz, duyuyoruz, sinyaller geliyor. Ben özellikle 3. ve 4. çeyrekte bu aradaki düşüşü kapatabileceğimize, bunu egale edebileceğimize, en azından geçen seneki ihracatımıza yakın bir ihracat, hatta biraz da üstünde bir ihracat yapabilmek için müthiş bir performans sağlıyoruz. İhracatçılarımız, üyelerimiz de bu konuda çok ciddi çaba sarf ediyorlar. İkinci çeyrekte bunu tolere, üçüncü ve dördüncü çeyrekte bunu tolere edeceğimize inanıyorum. Bu konuyla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Biliyorsunuz ülkemizin 100. yılı ve Cumhuriyetimizin 100. yılına layık bir rakamla aslında kapatmak canı gönülden isterdik ama deprem maalesef bizi orada kolumuzu biraz kısa bıraktı. İnşallah 2024'te çok güzel rakamları yazdığımız yeni bir yıl olur. Çünkü 5 yıllık seçilmiş bir hükümetimiz ve bakanlarımız var. Biz Türkiye İhracatçılar Meclisi ve İhracatçılar Birliği olarak çok uyum içinde çalışan bir yönetim kurulumuz, çok uyum içinde çalışan bir bakanlıklarla ilişkilerimiz var. Çok güzel ve sektörel bazda taleplerimizi, isteklerimizi anında iletiyoruz ve onlardan hemen aksiyona geçip eylemde taleplerimizi, dileklerimizi karşılığını veriyorlar. İyi, uyumlu bir giden bir paralellikte gidiyoruz. İnşallah bunun da arkasında ihracat rakamlarındaki güzel söylemlerimizle süsleriz. Bizlere de bu fırsatı verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Çetin Bey, yayınımıza katıldığınız için çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet efendim, Gündem Özel'in bugünkü konuğu İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Çetin Tecdelioğlu bizimleydi. Metal sanayi sektörüne dair her şeyi konuştuk diyelim. Başka bir konu ve konukla görüşmek dileğiyle.